Riviera Maya'dayız. Yucatan Yarımadası'nın en meşhur plajlarının olduğu yer burası. Bahar tatiliyle çok meşhur olan, bembeyaz kumları olan, e, gece hayatı ve güzel doğasıyla dolu dolu yaşayabileceğiniz efsane bir yer. Dünyanın üçüncü en büyük mercan yatakları bu bölgede, buradaki denizlerde. Bu gördüğünüz bembeyaz kumlarda onların kalıntıları. O yüzden hiçbir şekilde ısınmadıkları gibi burada mercanları bize hatırlatmış oluyorlar. Burası Cenote Azul. Buranın önemi nedir? Cenote nedir diye soruyorsanız, cenoteler dünyanın en büyük e, su haznelerinden biri bu nehirler. E, toprak çökmesi oluyor zamanlar içerisinde. Yucatan e, Yarımadası'nda aşağı yukarı dört binden fazla cenotenin bulunduğu söyleniyor. Biz şu anda en önemli olanlardan birisindeyiz. Burası Cenote Azul. Birkaç bir enteresan şey var burayla ilgili. Ee, her şeyden önce burayı çok iyi niyetli cinlerin koruduğu düşünülüyor. Çünkü bu cinler e, ormanın içinde yaşadıkları söyleniyor yerel insanlar tarafından ve çok kişi bunları gördüklerini söylerler. Yani senin iyi enerjin varsa, buraya saygı duyuyorsan o zaman e, bu cinler kendilerini size gösterdiği söyleniyor.
Yo sé bien que estoy afuera, pero el día en que yo me muera, sé que tendrás que llorar. Llorar y llorar, llorar y llorar. Dirás que no me quisiste, pero vas a estar muy triste y así te vas a quedar.
Astram! Kutlapaloli tlahuitlapochaleke! Omate omayate kokoli! Lakim!
Her yer balık. <laughs> Her yer balık ve suyun, yani su berrak. <laughs> Başka bir şey demeyeceğim. O kadar güzel bir renk ki ve ılık. Sıcak değil, ılık. Tam benim sevdiğim kıvamımda. Hadi bakalım altta neler var. Çok heyecanlıyım. Burası İlios. Cancun'un en güzel restoranlarından biri. Güneşi batırmak için gelmeniz gerekiyor. Çünkü hem çok şık hem de en güzel manzarası buradan oluyor bu güneş batışın. Yunanca'da İlios güneş demek ve Cancun'la vedalaşırken aslında çok güzel bir nokta bulmuşuz. Burası macera dolu, eğlence dolu, keyif dolu, doğasıyla, güzelliğiyle bizi çok etkiledi. Umarım sizin de yolunuz buralara düşer. Cancun'a veda.